Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre ve bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynayacağım ama arkadaşlar <clears throat> bu sefer HYPİXEL serverında oynayacağım. Sesi biraz açalım da. HYPİXEL serverında oynayacağım. Girelim hemen. Bu sefer bir değişiklik yapmak istedim. Aynı Survival Games gibi. <clears throat> Ama işte yani Hypixel'in garip böyle kılıç falan zor buluyorsunuz. Ama güzel şeyler çıkıyor yani. Neyse başlasın oyuna. Ha bir de arkadaşlar 15 ay gelin yani modlu survival bayağı izlendi. Çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ya 2 saatte 83 görüntülenme ne demek? 2 saatte ya. Süper bir şey arkadaşlar yani gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. AFC. 15 ay geldiği an video çekeceğim dedim. Ya arkadaşlar şöyle doğru düzgün bir mod bulamıyorum. Ya modları kurdum aslında, yani mod buldum ama kuruyorum olmuyor. Mod çalışmıyor. Neden çalışmıyor bilmiyorum. Onu bir Yılmaz'la yapmayı düşünüyorum aslında da. Neyse başlayacak şimdi. 2 1. Bu server'ın da linkini aşağıya veririm. Yani linkini demiş. IP'sini aşağıya veririm arkadaşlar. Yaparsınız. Tam baltamız çıktı, süper. Benim rotam. Benim rotam. Neyse ya, yürü git. Koş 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 koş. Baba ha. Burası kaymış, tamam. İşte size bakalım. Oo, iyi şey çıktı. Güzel. Buraya göre arkadaşlar bunlar süper bir şey. Buraya göre ama. Sana ne oluyor birader? Adam ol. Geberirsin böyle. Adam olun lan. Neyse bu chest'e de bakalım. Yok bir şey. Şunu öldürürüm ben. Hop kaçma ama. Ayıp ediyor. Kaçma, öldüreceğim. En fazla öleceksin yani. Yok bununla bir yani. Çok büyütmeye gerek yok bence. Allah'a şükür öldüm. Burada beni öldürmesinler ya.
Ulan. Şöyle düzgün bir şey. Şu kızın elindeki iyi bak. Kaçma. Bu sefer Survival Games arkadaşlar, işte şöyle bir değişiklik yapayım dedim. Hep SG'de oynayacağım ama Hypixel'de oynayayım dedim bu sefer. Allah öldüm ya. Hangisi? Buna mı giriyorduk? Evet, buna giriyorduk. Bayağı bir az kişi var. 2 kişi varmış. 6. Hemen yükseldi lan. Vay be. <clears throat> Ya yani Hypixel'in Survival Games'e daha bir garip. Garip. Hypixel'in server'ı daha bir, yani Survival Games'e daha bir garip işte arkadaşlar. Bayağı bir şeyler var. Build Battle var. Bir şey daha vardı. Neydi bilmiyorum. Evet arkadaşlar, akşam olduğundan dolayı şu an gece 3'te çekiyorum videoyu. Ya inananlar olur ya da inanmazsınız. Ana geriye geldi. Al işte ya. Neyse geri geri çabuk. 24 mü? Yapma ya. Neyse işte arkadaşlar, yılbaşı bugün Perşembe 3'te çekiyorum videoyu. Neyse, yılbaşınız kutlu olsun. Yeni yılınız kutlu olsun. Yılbaşına özel bir şey yapmayacağım arkadaşlar. Yılbaşı doluyum maalesef. <clears throat> Ve işte arkadaşlar, daha demin söyleyecek, bağıramıyorum arkadaşlar. Buradan geriye gidiyormuş, tamam. Bağıramıyorum. Çünkü saat gecenin 3'ü, 4'e gelecek birazdan. Video çekmek için şu an 3'e, yani 3'te çekmek zorundayım. Çünkü yani ev yarın da olacak. %100 biliyorum, ondan videoyu bugün depolayayım. Saat 12 gibi atarım belki. 1 gibi atarım. Perşembe de videom çıkar. <clears throat> İşte arkadaşlar söylemiştim modluyu da, modlu olayını. Ya modlar bulamadım pek arkadaşlar gerçekten yani. İster inan ister inanmayın.
Mod aslında bayağı bir buldum da çalıştıramadım nedense, bilmiyorum. Hata var galiba. Bir şey de anlayamadım onu. Onu Yılmaz yapacağım demiştim işte. Gene tekrardan söyledim. Aa, bana vuruyor. Sen kime vuruyorsun oğlum? Ronaldo. Adam ol bak Ronaldo. Adam olmayana adam ederler. Hop hemen giyinelim şöyle. Bunun elinde bir şey var mı? Yok. Kaçma. Gitme. Öldüreceğim. Vuramıyorum adama ya. Kaçma lan. <coughs> Şunu öldürsem iyi olur. Pantolon var bunun. Ama galiba öldüremeyeceğim. Neyse. Chestler yenilendi hemen. Şöyle okları alalım. Sonra şöyle şunları hemen kapalım. Ama mod bulayım arkadaşlar. %100 yani cumartesi günü her türlü yani ya cumartesi ya pazar mod bulayım. 2-3 mod bulayım diyorum. Ne modu ya? Mod bulayım ne demek lan? Salak mıyım ben? Zaten mod var. Allah Allah. Karıştırdım bir dakika. Çok karıştırdım. Ha, mod paketi derken ya aslında şu an arkadaşlar benim mod paketim hazırda. Ama işte az mod var ya. Daha 26 tane mod mu ne var? Yani az. Biraz çoğaltmayı düşünüyorum onu. Sonra mod paketini falan işte vereceğim arkadaşlar. Yükleyip oynayabilirsiniz yani. Mod paketini yükleyip oynayabilirsiniz yani. Şu an yani az var gerçekten. Versem yani bir işinize yaramaz. Gereksiz biraz da. Bana göre. Pek işe yaramayacak bir modlar yok. Bazılarını sileceğim. Daha şöyle bir mod bulmaya çalışacağım. Umarım bulurum. Bu kadar yani, başka bir şey demeyeceğim. Mod arıyorum yani. Şöyle iyi bir mod.
Bu adam o zaman ölümüne yiyor galiba. Neyse giyinelim hemen şunu. Bu eli de bitireyim arkadaşlar. Videoyu bitireceğim. Biraz kısa video olur gibi mi geliyor ama bilmiyorum. Bunlar team yani şimdi. Şimdi ben buna gitsem o bana saldırır değil mi? Oo, bir şey var sende. Hack gibi falan. Oo, çok vurdun. Vurdum be. Senin ne işin var oğlum orada? Ne yapayım, ne yapacağım? Adam akıllı dur. Ona göre. Abi adama vuramıyorum. Ona demir kılıç. Çıkıyor muydu lan? Ona demir kılıç. Oha ya. Ya. Oo kaç. Kaç kaç kaç, boş ver kaç. Zaten aldık demir kılıcı. Ölmemek lazım sadece. Kaç. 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 Ölmeyeceğim ya hadi. Oha oha. Hack mi bu? Nasıl yetişiyor bu bana? İnşallah suya takılmıştır. Koş. Bir tane canım var. Allah. Oo yapma ya. Arkadaşlar ben bu videoyu burada bitireyim. <clears throat> Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Bay bay.